Selam.
Ne oldu Dilara?
Barış yaptı. Vitrinde telefonlara bakıyorduk. İşte o sırada okuldan eski bir arkadaşımı gördüm. Sarıldık falan. Buna kızdı. Neymiş? Ben erkeklerle çok samimi oluyormuşum. Gerçekten bir şey yapmadım Gülfem.
Neden bunu sana yapmasına izin veriyorsun?
Ben böyle olsun istiyor muyum? Hem ben de boş durmadım, tırnaklarını yüzüne geçirdim.
Bence siz buluşurken üzerinize koruma kalkanı falan takın. Veya koruma tutun. Bu ne ya Dilara? Ben anlamadım, birbirinizi seviyor musunuz yoksa nefret mi ediyorsunuz?
Yok zaten ben kararımı verdim. Bu sefer kesin ayrılacağım.
Bence de ayrılmalısın. Bunu sana yapmasına izin verme.
Bu ne ya? Bana annem abim vurmuyor. O kim oluyor ki? <laughs>
Mehmet'in kesin sakladığı bir şeyler var. Ceren ve Taner Bey'in evlenmesinden çok daha başka bir şey.
Mehmet senden hiçbir şey saklamaz. Şu an kızgınlığından ne yaptığının farkında değil.
Onu tanıyorum. Hem bu kadar büyük öfke nöbetleri geçirmesine de hiçbir anlam veremiyorum. Sen onun en yakın arkadaşısın. Lütfen. Belki sorun neyse sana söyler.
Tamam, şansımı denerim.
Ben yayına gireyim artık.
Kendini üzme. Ben konuşunca haber veririm.
Teşekkür ederim Tolo.
Hoş geldin.
Haber vermeden geldim ama.
O nasıl söz? Sen yabancı mısın? İyi ki geldin.
Sanki başka haber yokmuş gibi bütün gazeteler bundan bahsediyor.
Umarım mutlu olurlar.
Umarım Nermin'cim. Ceren'in mutluluğunu her şeyden çok istiyorum.
Ceren için.
Ah,
Ufak da olsa bir şeyler alıp takmak istedim ama olmadı işte.
düşünmen yeter Nermin'cim. Çok güzel.
Bir tane de Hande'ye yapmıştım. Kısmet işte. Önce Ceren'e vermek varmış. Biliyorum senin için çok zor. Yani nasıl desem, Taner Bey'le sen.
Hepsi yalanmış. Her şeyi yanlış anlamışım. Ah Nermin, nasıl? Nasıl böyle bir hata yapabildim?
Ülfet Hanım, hepimizin başına geliyor. Ne olur üzme kendini.
Ben böyle bir kadın değilim. Kızının sevdiği adama bakacak biri değilim.
Biliyorum.
Kendime çok kızıyorum Nermin. Çok da utanıyorum.
Nereden bilecektin Ülfet Hanım?
Kendi kızımı tanıyamaz oldum. Beni kendini kıskanmakla suçladı. Beni Nermin, beni annesini. Ben onun mutlu olmasını istiyorum.
Üzme kendini. Üzme kendini.
Şaşkın sevgilim benim. Ne oldu? Hani yayında açık vermek yoktu?
Bütün dünya seni sevdiğimi duysun, ne olacak?
He, sanırım pes ettin.
Pes etmek mi? Asla. Özellikle de konu sen olunca.
Hayallerimin baharıydı. Tatlı bir esinti her yanımızda. İşte o vakit ben tam başımı koymuşken omuzlarına, gidiyorum dedi gözlerimin içine bakarak. Yazıydı hayallerimin. Onun ellerini tutunca bilirdim ki üstümüze hiç yağmur yağmazdı. Tenimizde deniz kokusu. İşte o vakit ben tam sımsıkı kucaklamışken kollarımın arasında, gidiyorum dedi gözlerimin içine bakarak. Kış düştü hayallerime. Gözlerim ağlamaktan yorgun. İşte o vakit tam buz tutmuşken kalbim, elveda dedi gözlerimin içine bakarak.
Bu adam başka hangi dizide oynamıştı? Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Mehmet'e kafam takıldı. Bu gitme işi nereden çıktı anlamaya çalışıyorum.
Of Taner. Dün gece yeterince surat asmadın mı? Tamam, anlıyorum. Baba olarak oğlunun sorumsuz davranışına üzülüyorsun. Ama yeter artık. Hem biz daha yeni evliyiz.
Haklısın. Düşüncesizlik ettim. Hadi o zaman.
Taner'cim, önce bir şeyler içelim mi? Gerginliğimizi atarız.